Hadi bismillah. Güzel, karşı taraf da güzel. Gulu gulu var karşıda. <laughs> Gulu gulu. Kral var. Presto Play. Kalınberti, Sadrazam Power. Oo, Sadrazam gücü diyor. Okey. Hadi bakalım. Karşıda tanıyan var mı acaba, bizi çıkacak mı? Hadi bakayım. Poşet olanlar hemen bir kendisini belli etsin. Tanıdığınız poşet var mı arkadaşlar?
Ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bana gelme. Geri çık.
Milyonlar doldu.
Ormanla.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne
Ormanla oyna, benimle oynama. Gank geldiği zaman gelin, yeterli benim için. Hadi bismillah.
ne omuz ovala, işime bakarım. Ben o nazı çekemem,
Hadi.
kötü söz edemem. Aşk bu
Seni bir dürtükleyeyim ben. Çiçeğim.
müzesi, hareket edemem. Acılarım heveste, güneş
Tamam, 700 canı falan var onun da. Neredeyse hemen hemen eşitiz. Köpek gelirse.
topu topu bir deste, ara sıra bir besle, iki nota bir besteyim.
Köpek öldü.
Çöpe atacağım poşete yazık,
Dayı git, biz onu taklit ederiz daha.
ateşe yazık. Aşk gidene yükü taşımak,
Köpek buna vursana. Ay, minyonu ölecektim ha.
iyisi çıkacak mı, içime akacak mı,
Kaç. Topuk. Topuk. <laughs> Ana. Sibi hoş geldin.
taşımak mı, yarayı kaşımak mı? Sor, iyisi çıkacak mı, içime akacak.
Misilleme Popol abi. İlk kanı aldık. Nice. Uf. Bak şöyle bak. Uf. Kayış gibi. <laughs> Kaşık gibi. Bizim uşaktakiler öyle der. Kaşık gibi derler. <laughs> O hesap. Abi tuttum bunu. Alın bunu. Al bunu. Aylos geliyor. Köpeğimin canı yok.
Ben ne sana ne seni ararım, ne trip atarım.
Bir dakika. Köpeğimin canı olsun. One minute. Hemen görüşü bıraktım ama köpeğim ölmesin. Bir dakika ya.
Ne omuz
Geri çık. Güzel. Kagura helal. Çok güzel oynadın da. Aa yapma.
o nazı çekemem, günaha giremem.
Köpeğim öldü. Abi sıkıntı şu anda da. 4 oldum. Okey.
Aşk
Köpek, kurt hepsi var onun. Karıştırma öte yanına. Benim kuçum kuçum o. Bir yakla.
acılarım heveste, güneş açar aheste, bir kapalı kafesteyim.
Topu bir deste, ara sıra bir besle, iki nota bir besteyim.
Çöpe atacağım poşete yazık. Yanlış boyut çıkıyorum. Zırt delme çık.
Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak?
Hala orada, hala bekliyor Hylos.
İyisi çıkacak mı, içime akacak mı ve güneş
Base atalım abi. Tamam, Hylos kendi ADC'sini düşürdü.
bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak?
Kule altı giremezler şu anda. Hemen minyonumu alıp base atmam lazım abi.
Güneş açacak.
Bekleyeceğim abi. Buraya bir destek lazım arkadaşlar. Bizim tank buraya bir görürse ufaktan bir baskı yapsın. Çünkü manam yok, base de atamıyorum. Hylos bilmiyorum bir şeyler deniyor ama can yenilemem de geliyor. Tamam, geri mi çıktılar? Okey. O orada fight var. Tuttum onu. Gir abi kule altı. Gir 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 gir. Öldüm ben. Okey, sıkıntı yok. No problem. Problem yok abi. Devam devam. Lives hoş geldin. Aleykümselam. Lives neredesin? Takım topladık az önce. Senin gelmen lazımdı. Mükemmel. Sıkıntı yok abi. Ben girdikten sonra kasmayın. Ben zaten yarı tank çıkıyorum. Ölmeyin. Eyvallah Ahmet, hoş geldin güzel kardeşim. Zırh delmeye çıktıktan sonra karşıya bir tane doğa rüzgarı çıkacağım abi. Karşıda iki tane misilleme var. Allah'tan Hanabi falan almadım. Bizde misilleme olsaydı Hanabi çöp olurdu bu arada.
Gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak?
Hasar da çıkacağım. Şu an hasar çıkıyorum zaten. Zırh delmeye çıktım, bir tane doğa rüzgarı çıkacağım. Görüşümü bıraktım oraya. Şu üstte de bir tane bir görüş bırakmak istiyorum. Okey. Geri çık. Misillemem yok. Sıkıntı. Hanabi doğa rüzgarı mı çıkıyor? Yok, hayır. Çok sektiriyor ya. Kalkan bastı, okey. Ölmeyeyim. Oy çok çok minim minim minim. Huh. Abi seni görüyorum hayatsız gibi video atıyorsun. Nasıl yani? Köpeğim ölme be. Yavrucuğum. Siboş'um görüşürüz. Dikkat et kendine yavrucuğum. Hayatsız gibi video atıyorum derken nasıl yani? O konuda bana bir yardımcı olursan. YouTube'da mı yoksa şeyde mi? Ben bir geri döneceğim.
Şöyle bekliyorum. Canım yar ama buradan ben bir kill daha çıkartırım. Helal, mükemmel. Ben bu kuleyi aldım. Al abi, aç abi kuleyi. Argus devam et kuleye bro. Sıkıntı yok. Çık abi, buradan çık. Buradan çık. Buraya bak, burayı satarız. Buradan çık. 5 girdik, 5. Buradan çıkın abi. Güzel. Abi ormanlarınızı dönün. Bufflarınızı alın. Crazy Boy nasıl yani kankam? Bana o konuda bir yardımcı ol. Tamam. Buradan bir tane kritik çıkacağım. Saldırı hızım var. Sole oyna. Nasıl yani anlamadım. Geliyorum. Mide geliyorum abi. Bir saniye. Argus aman dikkat. Çok güzel. Oradan gitti. Argus kestim orayı. Mükemmelsin Argus. Şuraya bir görüş bırakacağım. Şuradan ben bir red buff'a bir sataşayım. Ha, her zaman abi oyna fokusu zaten ya. Red buff'ı aldım. Okey. Turtle tamam geldim abi. Vuslat hoş geldin. Okey. Yukarıda farm var. Yukarıdaki farmı da almaya gidiyorum hemen abi. Lan dur. Şu yengeci şeyi de alayım da. Bunlar birbirlerini repliyorlar şu anda abi. Sıkıntı yok. Şu anda bayağı bir ağır şey pikiz. Güzel. Burada bayağı bir şey yaptım. Ben burada bayağı bir boyut çıkacağım. Mid'de fight var abi. Mid fight'ın olmam lazım da ya. Çok güzel. Ben buradan yarayım ya. Siz oradaki fight'ı ezdiniz zaten. Oyun başı güzel ezdik ya.
Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Ya çok kaşınma. Ağzına tükürdüm ya. Kule patlamasını aldım arkadaşlar.
Geri çekil.
Ya sen bir dur bir ya. Ne vurup vurup duruyorsun bana ya. Şu midi de açabilir miyiz? Tonight, tonight.
Güzel. Misillememi kullandım ama olsun, sıkıntı yok. Şu kuleyi bir açalım be. Okey. Kule önemli abi. Köpek buraya gel. Canım yok. Benim geri çıkmam lazım. Aleykümselam Ravza, hoş geldin yavrucuğum. Yarın hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim. Hemen. Lord abi, Lord erken Lord iyidir. Alalım. Ben bir canımı doldurayım da. Tamam, red buff alıyorum. Geri dönüyorum. Bir saniye. Arkadaşlar MCL turnuvasındayız. 5 girdik. Turkish Delight dur. İş açma başımıza. Şuradan bir canavar avcısı çıkmak istiyorum. Karşı tank var. Okey. Aynen aynen, MCL var. MCL var. Arkadaşlar takip etmeyen varsa sizden ricam bir takibinizi alırım. Takip etmeniz benim için çok çok önemli. Şöyle bir görüş bırakayım. Hemen üst çimene de bir tane görüş bırakacağım. Varsa birisi yakalanır zaten. Okey. Al abi o adamı. Al abi, sattı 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 sattı. Al onu da sattı.
Efsanevi 2'de 2.
Güzel. Bak, o iki müptezel sattı zaten. Misilem olmaları pek benim için şey yapmıyor. Yarencim canını yerim. Teşekkür ederim takibin için. Bir saniye arkadaşlar. Maç bitti bu arada. Bitti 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 bitti.